Ne güzel de giydirmiş baksana onu annesi, o minicik bedenin üşüyor mudur ki şimdi? Savaştan kurtulup mutlu olmaktı hayali, yer yarılsaydı da görmeseydim bu vahşeti. Hasta olursun hadi kalksana n'olur ayağa, o masum yüzünle gülümse sen sağa sola, tut abinin elinden oynayın doyasıya, affet bizi n'olur. Bu ayıbımızı ayla karaya vuruyor, o ufacık bedenler kan alıyor içimiz, bitmiyor ki vahşetler. Suriyeli diye her zaman hor görüldüler, Müslüman kardeşine her zaman sırt döndüler. Allah belanı versin Beşar Esad bin kere, bunların hesabını nasıl vereceksin söyle. Babasının yolundan gidiyor bu soysuz köpek, tüm dünya bu zulme sessiz kaldı öylece. Kendimden utandım bu satırları yazarken, gözlerim yaş doldu onu o halde görürken. Nefret ettim kendimden ve de bütün herkesten, İnsanlık çoktan ölmüş anlaşılıyor resimden. Kahhar isminle kahret şu zalimleri, Allah'ım yardım et ne olur bize. Dinsin artık bu gözyaşı, yürek dayanmıyor, İçimiz hep kan ağlıyor, çocuklar ölmesin, bu acılar artık tükensin.